Merhaba arkadaşlar, Kozmik Tarot sayfama hoş geldiniz. Kısa bir aşk kehaneti açılımı yapmak istiyorum. İlişkim ne durumda? Onun bana karşı olan duyguları nelerdir? İlişkim için ne yapabilirim diye soruyorum ve kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. İlahi plandan en net olabilecek şekilde bilgiyi almayı ve sizlerin de en net şekilde anlayabileceğiniz gibi aktarmaya, anlatmaya niyet ediyorum. Zamansız bir zamanda bu videoyu kim nerede ne zaman dinlerse kendisi için hayrı olabilecek her ne varsa bunu almasına niyet ediyorum. Ve açılım için kartlarımı çekmeye başlıyorum. Şöyle koyarsam, evet, ufak bir karışıklık oldu ama herhalde şöyle hepimiz için daha rahat olacak. Şimdi 1, 2, 3, 4. Evet. Bakalım ilişkimiz ne durumda? İlişkimiz için neler yapabiliriz? Karşımızdaki insanın bizim için duyguları nedir? Bunlar hakkında hemen bir kısa okuma yapalım. Ve tabii ki klasik destemden. Şunları şöyle koyayım. Hepsinden şimdi çekeceğim. Şöyle. Şu kehanet kartlarımdan çekmek istiyorum birer karttan. Ah, bunlar da karışmış. Evet, şöyle olacak. Aa, uça uça geldiler. Şu ikisi şuraya uçtu. Onlar orada kalsın. Şu, şu ve şu. Evet. Başka şuradan da birer kart çekmek isterim. Sonra bakalım ilişkimiz ne durumda? Karşımızdaki kişinin düşünceleri neler? Şu, bu ve bu. Evet. Hadi bakalım. Artık başlayalım. Hepiniz de derin bir nefes alın ve niyetinizi alın. Hep birlikte soralım, ilişkimiz ne durumda? Onun bana karşı duyguları nedir? Ve biz ilişkimiz için neler yapabiliriz? Şimdi kartları okumaya başlıyoruz.
Evet, bakalım ilişkideki durumumuz nedir? Evet. Şimdi arkadaşlar sürekli aranızda ertelenen bir durum var sanki. Bir şeyler sürekli erteleniyor, erteleniyor ve siz artık bu durumdan çok yorulmuş durumdasınız. Yani bir şeyler artık değişmeli, bu durumdan sıkıldım diyorsunuz. Hatta bazen uzaklaşıp gitmek de istiyorsunuz. Yani yeter, bu ya değişsin ya bitsin gibi bir düşünceniz var. Bu ertelenme durumundan çok sıkılmış durumdasınız. Hatta kendinizi artık böyle bu ilişkinin uzayıp gitmesinin bir uzmanı gibi de hissediyor olabilirsiniz. Yani hani artık o kadar çok erteleniyor, o kadar çok tamam artık ben bu duruma o kadar aşinayım ki bu benim için çok tanıdık ve bilindik bir durum ama yeter artık diyorsunuz. Yani artık o kadar duyarlılaşmışsınız ki, o kadar hisleriniz şey ki artık kuvvetlenmiş ki ya da öyle bir raddeye gelmişsiniz ki yeter artık, yani çok yetti, bıktım, bir şeyler artık değişmeli, ya değişmeli ya da bitmeli ya da artık uzaklaşmalıyım gibi bir düşünceniz var. Fakat bunu dediğiniz andan itibaren de ve bu kurduğunuz hayaller, beraber olan mutlu anlarınız, rüyalarınız belki aklınıza geliyor ve biraz daha belki o zaman da tabii ki yeter bitsinler bir tarafa atılıyor. Acaba burada ne olabilir diye bakmaya başlıyorsunuz. Ama artık biraz yorulduğunuz, belki biraz uzaklaşmak istediğiniz, bütün bu ertelemelerin yeter artık denildiği bir duruma ve raddeye gelinmiş gibi görünüyor. Ama rüyalarınız, hayalleriniz hala çok taze. Yani bu vazgeçiş onlardan vazgeçmek değil. Sadece içinde bulunduğunuz durumdan gerçekten çok sıkılmış olduğunuz için hani yetti artık isyan çığlıkları gibi diyebilirim ben buradaki duruma. Şimdi sizi içsel olarak bu soruyu, hani ilişkim benim ne durumda diye bu soruyu sormanıza sebep olacak güdüye bakmak istiyorum. Ya aslında bu ilişkiyle ilgili içinizde bir kutlama arzusu var. Yani aslında bu bir şölen olmalı, bir kutlama olmalı. Bu ilişki büyük bir mutluluk vaat ediyor. Ama neden hani bu kadar her şey erteleniyor? Neden bu kadar uzadı? Ve bu ertelemelerin ben artık ertelenme ustası haline geldim durumunu soruyorsunuz. Yani aslında ah, ah, eyvah. Eyvah, ben bu videoları edit yapmayı da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, buradan böyle devam edelim. Maalesef bir düşürdük ama böyle bir durum söz konusu. Yalnız burada büyük bir şans sizin için kapıda. Yani hani her seferinde Başka ne var diye düşündüğünüz için belki bu soruyu sorar durumdasınız. Hani farklı hangi olasılık var? Başka ne yapabilirim? Yani bu ilişkinin içerisinde sizin için gerçekten sihirli bir şeyi keşfetmiş durumdasınız. Yani ve gerçekten şanslı, sizi o şansa götürecek, sizin için kapılar açacak bir şey de var bu ilişkinin içerisinde. Böyle de olunca diyorsunuz ki ya bu hani çok kadersel bir karşılaşma. Belki gerçekten hani olması gereken bir şey. Ve gerçekten bir arada kendimi böyle hani bir şölendeymişim gibi çok iyi tamamlanmış hissediyorum. O zaman işte orada başka hangi olasılık var durumu da size bu ilişkiyi hani yalnız kalmak mı yoksa bu ilişkinin devamı mı? Ama bu ilişkinin böyle sürümcemede gitmesinden çok yoruldum. O zaman başka bir olasılık olmalı. Hani yalnızlığı tercih etmek değil, başka bir olasılık olmalı durumu ve düşüncesi zaten sizi ne yapabilirim? Hani karşımdaki ne düşünüyor sorusunu sormaya itiyor diye düşünüyorum. Şimdi bakalım bakalım karşı tarafı bizim için ne düşünüyor? Kartları alıp. Ah, karşı taraf biraz içine dönmüş. Biraz kendi içini sınamaya döndü. Belki de biraz böyle dışarıdaki işleriyle ilgili bir takım şeyler vardı. Hani önce bir onları halledeyim, kendimi iyi ve tam hissedeyim. Kendi duygularımı belki biraz dinleyeyim durumunda. Belki de bu yüzden erteliyordu. Kendisini sınıyordu. Çünkü karşı taraf gerçekten içe dönmüş. Fakat karşı tarafın size gerçekten koşulsuz bir sevgisi var. Ve hani ne olursa olsun gerçekten çok seviyorum ve ben bu insandan çok uyumluyum durumunda. Karşı taraf gerçekten tazelenmiş ve artık sizinle ilgili bu ilişkiyle ilgili önünü görebilmeye başlamış. Yani hani artık bir takım kararları büyük ihtimalle aldı kafasında. Yani o sinerjiyi yakalamış durumda karşı taraf ve aslında planlarını da yapmış. Bütün bunlarla geçene kadar, bütün bu içe dönüş süreci, kafasında yaptığı, tasarladığı planlar, o önünü görebilmeye kadar gelen süreç size biraz zor ve böyle çok erteleniyorum gibi hissettirse bile bu karşı taraf için çok güzel bir tamamlanma ve şifa kaynağı olmuş bu süreç. Yani karşı taraf kendini sınamış, duygularını sınamış, gerçekten kararlar vermiş, önünü görebilir hale gelmiş ve bu ilişkiye gerçekten şu anda tamamen evet bu ilişki olmalı, ben bu ilişkide önümü görüyorum ve gerçekten seni çok seviyorum durumunda. Evet, bu karşı tarafın hisleri çok muhteşem. Yani sizi bu sürece gelene kadar biraz yormuş ve üzmüş olabilir. Ama geldiği nokta gerçekten sizin şu hissettiğiniz kutlama durumunu size yaşatacak bir nokta. Ve öyle de oldu diyelim. Gerçekten muhteşem. Bakalım bu durumda kartlar bizim için ne öneriyor? Bundan sonra neler yapabiliriz durumuna bir bakalım. Son kartlarıma bakıyorum. Ah, çok çok güzel kartlar çıktı. Şimdi öncelikle aslında arada sırada Birazcık sıkışmışlık duygusu ya da neyi nasıl yapacağız, bütün bu noktaya nasıl geleceğiz duygusu sizi kendi kendinizi sıkıştırmanıza sebep oluyor. Yani siz kendi kendinizi işte olmuyor öyle bir birazcık sınamayın. Yani karşı taraf içe dönmüş ve kendini sınama durumunda ya, siz de biraz içe dönün. Siz ne istediğinize karar verin. Biraz sakinleşin. Azıcık karşı tarafta zaman tanıyın. Yani kendi kendinizi sıkıştırmaktan vazgeçtiğiniz noktada zaten karşı tarafın atılımını, karşı tarafın size doğru hareketini göreceğiniz noktaya geleceksiniz ki bu aslında sizin için gerçekten bir köklenme, gerçekten beraber ileriye doğru güzel şeyler vaat eden bir ilişki görüyorum ben burada. Ve sözleşme kartım çıktı. Yani sonuç olarak aranızda belki ileriye yönelik daha ciddi adımlar atabilirsiniz. Başka evlilik gibi, söz gibi, nişan gibi kararlar verebilirsiniz diyor kartlarım. Muhteşem ama lütfen siz kendiniz de biraz içe dönün. Biraz sabırlı olun, biraz bekleyin. Yani içsel olarak hissettiğiniz o biz bir arada olmalıyız, işte o benim gerçekten tamamlayan parçam hissiyatı kartlarımın yorumuna göre gerçekten öyle ama bunun için sizin birazcık hani şu burada ilk kartları okurken dedik ya bir şeyler biçim değiştirmeli. Belki o biçim değiştirmesi gereken şey azıcık sizin sabrınızdır. Azıcık sizin de kendi kendinizi sınamanızdır. Onun dışında her şey son derece güzel ve keyifli görünüyor. Harika. Başka neler mümkün diyorum. Gerçekten oldu bile. Bu okumamız çok çok güzel çıktı. Hızlı bir okumaydı. Herhangi bir yere şifa çalıştırayım mı diye düşünüyorum ama belki şu ilk kartlara sizin kendi içsel o telaşı erteleme durumu için bir Rumi kartı çekebiliriz. Ama gerçekten genel olarak biraz böyle farkındalıkla sabır göstermek bu ilişkiyi çok güzel yerlere götürebilecek gibi görünüyor. Bu sabrı nasıl gösterebiliriz diye ben Rumilerime sorduğumda diyor ki içinde bulunduğun durumdan haz al. Her durumun içerisinde bir mutluluk var ama sen o mutluluğu görürsen, haz alırsan gerçekten yani yaşadığımız süreçte her şey aslında bir mutluluk kaynağı. Yani şu anda bunu bekliyor olmak, bu umut eder durumda olmak, karşındakinden herhangi bir şey beklemek ya da duygularını karşındakine anlatmak gerçekten çok keyifli bir şey. İçinde bulunduğunuz durumda sürekli bir beklenti içinde olup da ne olacak ne olacak hani diye o beklentileri böyle hadi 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 demek yerine gerçekten o durumdan haz alın, keyfini çıkartın o anın. Herhangi bir beklenti olmaksızın o an ne yaşadınız? Ah gene düştü. Çok vallahi kusura bakmayın. O an ne yaşadınız? Bu telefona bir çare bulacağım mutlaka.
Yaşadığınız her neyse, evet elimde bu var ve ben bununla keyif alabilirim, bununla mutlu olabilirim durumuna gelirseniz eğer her şey sizin için çok daha tıkırında ve muhteşem ilerleyebilir. Harika, bunu burada hemen bitiriyorum, bırakıyorum. Gerçekten başka, yani muhteşem çıktı. Bu yaptığım ilk açılımın bu kadar güzel çıkması da beni ayrıca gerçekten çok keyiflendirdi. Dinleyen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Eğer beğeniyorsanız, abone olursanız ve like atarsanız çok çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.